Ekonomi bu halde, ülke perişan, Zonguldak ülkeden de perişan ama bir yanda kötü yönettikleri bu ülkede, kötü yönettikleri için bırakıp gitmeleri gereken mevkilerden, oturdukları koltuklardan kalkmamak için her şeyi göze alanlar var. 19 Mart 2025 tarihi AK Parti'nin siyasette havlu attığı tarihtir. Ben Ekrem İmamoğlu'yla, ben Mansur Yavaş'la, ben CHP'li belediye başkanlarıyla, ben Cumhuriyet Halk Partisi ile rekabet edemem. Kadın kollarıma güvenmiyorum. Gençlik kollarıma güvenmiyorum. Ana kadememe güvenmiyorum. Hiçbir partide olmayan bir kol kurmam lazım deyip yargı kollarını kurup başına kendi bakan yardımcısını gidip de kendi bakan yardımcısını başına gidip de İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı diye atayıp o günden sonra geleceğin iktidarına, Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanına darbeye girişen bir anlayışla muhatabız. O günden beri iddianame bekledik. Dedik ki yargılanmak için değil, yargılamak için iddianameyi bekliyoruz. 3900 sayfa iddianame yazdılar. 10 gün önceden iletişimine başladılar. Tuğla gibi iddianame diye. Çıktı, baktık iddianameye, 400 kişi yargılanıyor. Her birinin isminin altına tüm yargılananların adını yazmış ki sayfa tutsun 500 sayfa. Bir kişi bir iddiada bulunmuş 4 kişi hakkında sona koyup sondadır, ek birdedir, ek üçtedir diyeceğine herkes için onu altına bir daha bir daha yapıştırmış. Özetlese 40 sayfa 50 sayfada anlatacağı mevzuyu içinde kanıtı olmadığı için 4000 sayfa diyebilmek için arayan aradığını bulamasın, normal vatandaş bir şey sansın diye uzatıp durmuşlar. Ama şuna hepimiz gördük ki yaz boyunca iftira attılar. 8 ay boyunca iftira attılar. Para dediler, para çıkmadı. Rüşvet dediler, rüşvet çıkmadı. Ne görüntü, ne kanıt, hiçbir şey çıkmadı. Şimdi geldiler, Erdoğan'ı da büyük büyük laflar ettirdiler. Ahtapot dediler, iddianameye ahtapot yazdılar. En sonunda baktılar ki baş edemiyorlar. İddianamenin bir yerine Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanının gönlü olsun diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapatma davası yaptılar. Onu Ankara'ya yolladılar.
Şunu söyleyeyim. Ben partinin şimdiki genel başkanıyım. Ne ben, ne öncekiler, ne de bundan sonrakiler. Atatürk'ün partisine el uzattıran namerttir, alçaktır, şerefsizdir. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Savaş meydanlarında kurulmuş parti kendisinin partisi gibi avukat ofisinde kurulmuş, onun bunun icazetiyle siyasete devam etmek için Trump'a koşmuş partiyle karıştırmasınlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi Türkiye'nin son kalesidir. Teslim olmadı, teslim olmayacak. Ama şu kadarını söyleyeyim. Bunları bir kez daha Zonguldak'ın AK Partili, MHP'li güzel insanlarına sesleniyorum. Zonguldak'ın AK Partili, MHP'li ancak vicdanlı insanlarına sesleniyorum. 8 aydır TRT'de benim de bu meydanın da parasıyla maaş ödediğimiz TRT'de 8 aydır A Haber'de, TGRT'de, Merkez Medya'da ne duydunuz? 560 milyar lira yolsuzluk dediler. 56 lira bulamadılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 1200 cep telefonu aldı, dağıttı dediler. İddianamede yok. Asla ve asla doğru değildi. Yalan oldu. İddianamede yok oldu. Ekrem İmamoğlu'nun lüks arabaları dediler. Milliyetçi Hareket Partili milletvekiline ait olduğu çıktı. Fatih Keleş'in evinin altından 2 milyon dolar çıktı dediler. Bir kuruş bile çıkmadığı ortaya çıktı. Hakan Bahçetepe'nin belediyesindeki kasadan dolar çıktı dediler. Belediyenin mührü çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun korumasının Giresun'daki yayla evinden kasa kasa dolar çıktı dediler. 2 kutu beylik silahın mermisi çıktı. Bavullarla para taşındı dediler. İçinden Cemır çıktı. İddianamede para değil Cemır yazıldı. İsim verip restoranda oturdular. Çantalarla para taşıdılar dediler. O restoranda öyle bir olayın olmadığı ortaya çıktı. Bu kadar kul hakkına rağmen, Yaz boyunca, 8 ay boyunca Mart'tan beri bu kadar yalanı söyleyenler şimdi ne yapacaklar? Tayyip Bey ilk gün diyordu ki bir aya kalmaz, insan içine çıkamazlar. Yakında birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar diyordu. Tayyip Bey, ayıptır söylemesi, o lafından beri 72. meydandayım. Zonguldak'tayım. İnsanların arasındayım. Yüzlerine bakarak söylüyorum. Arkadaşlarımız masumdur. Senin bu savcın iftiracının tekidir. İftiracının tekidir.